Bitci Timsah Park'tan herkese mutlu günler sayın seyirciler. Bugün son dakika canlı yayınıyla sizlerin huzurunuzdayız. Bursaspor Kulübü yaklaşık yarım saat önce bir duyuru geçti. Neydi bu duyuru? Hemen size bu duyuruyu açıklamak istiyorum. Bitci Timsah Park'ta bir hırsızlık olayı yaşandı. Kulübün yapmış olduğu açıklama şu şekilde. Geçtiğimiz hafta Bitci Timsah Park stadyumumuzda meydana gelen hırsızlık vakası ile ilgili kulübümüz tarafından ilgili makamlara suç duyurusunda bulunulmuştur. Stadyumumuz, stadyumumuzda bu tip olayların daha fazla meydana gelmemesi adına yirmi dört saat esasıyla güvenlik görevlilerimiz tarafından gereken tüm aksiyonlar alınacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyulur, duyurulur şeklinde bir açıklaması oldu Bursaspor Kulübü'nün. Gerçekten daha önce de bu tarz e, olaylar yaşanmıştı burada ve bu bölgede de kablo hırsızlığıyla alakalı, genel olarak hırsızlıkla alakalı çok fazla vakaların arttığı yönünde de bilgiler geliyor. Birazdan değerli Barış Yalım bizlere konuyla alakalı son bilgileri, son gelişmeleri, son detayları aktaracak. E, kulüpten yapılan açıklamayı sizlere tekrar okumak istiyorum. Geçtiğimiz hafta Bitci Timsah Park stadyumumuzda meydana gelen hırsızlık vakası ile ilgili kulübümüz tarafından ilgili makamlara suç duyurusunda bulunulmuştur. Stadyumumuzda bu tip olayların daha fazla meydana gelmemesi adına yirmi dört saat esasıyla güvenlik görevlilerimiz tarafından gereken tüm aksiyonlar alınacaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur şeklinde bir e, açıklama yaptı Bursaspor Kulübü. Şu anda biz stadyum etrafındayız. Stadyumda acaba güvenlikle alakalı herhangi bir e, durum, bir gelişme oldu mu diye e, kontrol etmeye geldik ve hemen e, canlı yayınımıza değerli Barış Yalım'ı alacağım. Barış abi hoş geldin.
Oktay hoş bulduk. Kolay gelsin. Biz de bugün bildiğin gibi pres programı yapacağız. Ee, onun hazırlıklarını yapıyoruz.
Evet, az kaldı.
Ee, değerli Mustafa Gönden de e, konuğumuz olacak. Bir anda Bursaspor Kulübü'nün bize ulaştırdığı bir e, şokla e, sarsıldık. E, çok ciddi bir anlamda e, bir hırsızlık olayı var. Bursaspor Kulübü bunu üçüncü kez yaşıyor.
Evet. Çok ilginç değil mi abi?
Ee, uzun yıllar önce yine Timsah Park daha kuruldu. Bir sene sonra hırsızlık.
Evet.
Sonra bir sene e, aradan iki üç sene geçti, yine hırsızlık. Kablo hırsızlığı. Ve bu kablolar çok değerli. Yine üçüncü hırsızlık, yine kablo hırsızlığı. Bursaspor Kulübü'nün e, buradaki çok değerli, çok değerli. Bakın hani öyle şey değil. Hani üçlü priz çalınmıyor.
Çok değerli kabloları çalındı. Çok e, yani milyon T L'lerle konuşabileceğimiz ölçülen bir e, kablo hırsızlığı söz konusu.
Ölçülen.
Biz yıllardır, Oktay iki bin on beş yılında açıldı, yedi yıldır Timsah Park'taki Timsah Arena, Timsah Park, Büyükşehir Belediye Stadyumu ne dersen de buradaki güvenlik zafiyetlerinden bahsettik. Daha önce, daha önce As T V'de, As T V'deyken ben buraya e, sevgili Süha Gürsoy ve Onur'la, kameraman Onur e, kardeşimle birlikte buraya elimizi kolumuzu sallaya sallaya saha içine kadar gittik.
Bursa Aknet'teyken abi senin bir önceki.
Saha içine kadar bir kişi de bize gel kardeşim sen ne yapıyorsun burada? Sen kimsin? Atıyorum basın sanda izin aldın mı? Hiç kimse sormuyor Oktay. Hiç kimse. Yıllardır bu şekilde bu. Ve yine yine bir güvenlik zafiyeti. Biz az önce e, basın tribünü oradan girecektik.
Evet.
Yani bir güvenlik yok. Demirden tırmansan gireceğim yine.
Ya kapıyı tutup çekse geçeceğiz abi.
Ya yine gireceğim ya. Bak yine gireceğim Oktay.
Evet yine. Yani güvenlikle alakalı
Güvenlik yok. Ben şimdi atıyorum. E, durdum burada bak yayın yapıyorum yine sorun yok. Şuradaki şeyleri bak çalıyorlar. Mazgalları çalıyorlar.
ma- ma- mazgallar yok abi.
Çalıyorlar ya. Bak ben sana söyleyeyim çalıyor.
Şöyle.
Ben de buradan bir tane götürsem götüreceğim şu anda. Hırsızlık artık ülkemizde maalesef üst düzeye çıkmış durumda. Adam benzini çalıyor. Adam hortumla benzin çekiyor. Adam bugün izledik işte Oktay gördük. beş bin T L için dedesini beş parçaya bölüyor. Dedesini dedesine. O yüzden buradaki milyonluk kablolar, e, Timsah Park'taki işte localardaki koltuklar vesaire bunlar özel güvenliklerle bakılması gerekiyor. Özel güvenlik Timsah Park'taki maçlarda ben kimseyi küçümsemek veya o şey değil. Özel güvenlik abimi, abimiz elli elli beş yaşlarında altmış yaşında göbekli bir abi özel güvenlik. Bir tane teyzemiz kırk kırk beş elli yaşlarında atıyorum bir teyzemiz. Elinde şey poşeti var. E, eve gidecek ya örgü mörgü. O ya vallahi billahi böyle ya. Ben fotoğraf çektiğim dönemlerde de o özel güvenlikle konuşuyordum. Adamın koşmaya yürümeye mecali yok. Teyze inse ya da abla kırk yaşında ya oradaki e, Bursaspor taraftan ve Türkiye'deki taraftar portföyünü biliyoruz. Adam inmeye kalksa sen mi tutacaksın?
Evet.
Ve bunlar çok ciddi paralar harcanıyor Oktay. Bak güvenliklerin, özel güvenliklerin özellikle kaç para aldığını bir maç başında sor, dilin tutulur. Dersin ki abi ben bir dahaki maça özel güvenlik olarak geleyim. O kadar ciddi paralar alıyorlar. Ve gerçekten özel güvenlik göstermelik. Zaten tüm maçı izliyor. Değil mi?
Evet.
Güvenlik sadece onlar için söylemiyorum. Yani şu anda da burada zaten özel güvenlik de göremiyoruz. Herhangi bir güvenlik de yok. Ve Bursaspor Kulübü böyle bir açıklama yaptığı, yapmasına rağmen henüz e, ben güvenlik önlemleriyle alakalı çok ciddi bir şekilde bir şey görmüyorum.
Şu an görmedik abi. Yani
Bunlar çok ciddi paralar, çok ciddi e, ürünler. Bugün e, kablo çalınır. Zaten devamlı üç kere hırsız girdi Timsah Park'a. Üçünde de kablo çalındı. Demek ki bu kablolar ciddi para eden, milyonlarla ölçülen bir şeyler.
evet.
Bunların korunması, kaçıncı kez çalınması gerekiyor ki kaçıncı kez bununla ilgili önlem alması lazım Bursaspor Kulübü'nün. Her seferinde öyle.
Çok haklısın abi.
Çünkü Oktay, bak Özcü testlerinde de karambole gelsin. O, o güvenlik abilerimizi tanıyorum. Fark etmez. Daha önce antrenmana çocuklar atladı arkadan.
Ya bu güvenlik olayını ya biz de Oktay, bak şöyle söyleyeyim, Bursaspor Kulübü veya herhangi bir kulüp ya da herhangi çalıştığınız şirkette dahi bizde önemsenmeyen şeyler vardır. Güvenliktir. İşte efendime söyleyeyim ya onu zaten Ahmet de halleder. Mehmet de yapar onu. Ya buraya bir kişi almamız lazım. Ya onu Şevket de halleder. Hep böyle o da halleder, bu da halleder. Güvenlikte bir şey olmaz ya, burada zaten var bizim Lütfü abi var. Hep bu zihniyet, amatör zihniyet işte Bursaspor'un milyonlarına neden oluyor. Belki de burada çalışanların birçok kişinin parası ödenmiyor, ödenemiyor. Ama milyonluk şeyler patır patır çalınabiliyor.
Kesinlikle abi.
Bunlara önlem alınması gerekiyor. Bu üçüncü kez oluyor. Bizim bildiğimiz üçüncü kez. Belki de belki de an, evet.
Acaba kaç defa oldu abi? Arada kaç defa arada bir şeyler gitti, kayboldu, ufak çaplı şeyler kayboldu. Hani a, paylaşılmaya gerek hani hani böyle emniyete gitmeye gerek duyulmayan şeyler bile gitmiş olabilir arada yani.
Evet, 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 evet. Kesinlikle, kesinlikle bunlar üçüncü kez açıklanan bir hırsızlık ve üçüncü kez de kablo hırsızlığı. Bununla ilgili önlem alacaktır Bursaspor Kulübü. Ee, zaten Bursaspor'un üç kuruşa dahi ihtiyacı var. Yani biletler beş lira mı olsun on lira mı olsun tartışmasının döndüğü bir yerde bu kadar değerli şeylerin çalınması maalesef çok üzücü, çok sıkıntı verici.
Evet.
Ee, Bursaspor Kulübü'ne bunu yapanlara da e, umarım o kablolar bir an önce bulunur ki Bursaspor zararından geri döndürülür. Kamera kayıtları zaten incelenmiş. Bir hafta önce olan bir olay bu.
Evet.
Ee, bununla ilgili tüm Bursaspor Kulübü de işte başvurularını gerçekleştirmiş. Araştırmalar devam ediyor. Umarım başkalarının canı yanmaz. Tamam, Bursaspor Kulübü'ne gitmiş. Belki de başka gidecekler. Bir fabrikanın bir yerini çalacaklar.
Abi İhsaniye'de daha geçtiğimiz hafta aynı e, kablo hırsızlığı olayı mevcuduna gelmişti abi. İhsaniye'de yine aynı kablo hırsızlığı.
Oluyor Oktay. Demir oluyor, hırsızlık oluyor. A, şeyde e, zannediyorum Adana'da. Adam yüksek gerilim hattındaki demirleri sökmüşler, çalmışlar. Muhtar kovalıyor hırsızları. Çok ciddi derecede bir hırsızlık vakası var.
Doğru söylüyorsun abi.
Bunlara önlem alınması gerekiyor. Bursaspor'un giden e, parası çok ciddi bir para. Bununla ilgili dediğim gibi emniyet güçleri zaten gerekli önlemleri veya gerekli e, temasları kuracaktır. İnşallah en yakın zamanda hırsızlar bulunur e, ve bu ürünler satılmadan bir an önce geri alınır. Çünkü çok ciddi rakamlar. E, Bursaspor Kulübü'ne gerçekten e, değer anlamda, maddi anlamda çok büyük bir sıkıntıya sokacak bir e, rakam. Geçmiş olsun dileyelim. İnşallah bir kez daha tekrarlanmaz.
Kesinlikle abi.
Herkes kendine mukayyet olsun, dikkat etsin. Hırsızlar her yerde.
Nerede?
Ben Kurşunlu'da biliyorsun oturuyorum Oktay, Gemlik Kurşunlu.
Evet.
Kurşunlu'ya giderken orada diyor ki ee, pencerenizi dahi açık bırakmayın. Girişte daha.
Evet.
Hırsız her yerden girer. Hırsız kapıdan girmez zaten.
Doğru söylüyorsun abi.
Ama burada kapıdan giriyor. Açık kapı.
Burada direkt giriyor.
Burada kapı açık.
Direkt.
Adam nereden girecek ya? Kapı açık. Her yer açık. Güvenlik yok. Şey desek, e, ulaşım desek yok. Ya şu Timsah Park'a bir önlem artık yeter yani ya.
Abi şu civar ya,
Yeter. Hakikaten şu Timsah Park'a ulaşımı mı yapacaksınız, güvenliğini mi alacaksınız, locasını mı yapacaksınız, zeminini mi yapacaksın? Bu kadar atıl bir şey olamaz yani. Bursa'nın göbeğine konmuş bir atıl bir şey.
ya abi şu an şu an duralım. Ee, izleyenlerimizin kadrajına sığıyor sanırım. Şu stadyumun etrafında abi arkana bakar mısın? Bak kontrol noktası yazıyor. Rol noktası.
Kon, hani e, yok kuzey, hani orada bir şey yazıyor.
E, kopmuş, kopmuş, kırılmış gibi.
Kopmuş. Mazgallar yok.
Oktay içeri gir.
Hani
Yukarıdan tavandan şey akıyor.
e, yani
Demirler çürümüş, paslanmış. E, ben en son affedersin.
yani şurada biraz geçsek, şurada biraz geçsek neler çıkacak ortaya?
Afe ya neler affedersin. E, en son maçta hangi maçtı bizim? En son.
Balıkesir.
Balıkesir. En son tuvalete girdim. Tuval e, şey e, lavabo ellerimi yıkadım vesaire. Oradaki çöp tenekeleri hepsi paslanmış. Paslanmış hepsi. Çekerim. Çekerim yarın atarım.
Evet.
Yani paslanmış ya. Bak hem de şeyde e, basın tribünde en çok kullanılan yerde. E bir de kullanılmayan yerleri düşünün.
Ya zaten içeride
Paslanmış. Çöp tenekesi paslanmış. Artık hani çöp tenekesi bile yeter ağlıyor adam. Yani çöp tenekesi ağlıyor.
evet, içeride çok fazla oda var abi ve çoğu odaları kullanılmıyor.
Kullanılmıyor.
Kullanılmayan odalarda e, garip bir şekilde bırakılmış, unutulmuş, yüz tutulmuş, yani değerlendirilmiyor. Yani bugün daha abi gol nokta com'da hatta haberini yapacaktım. İtalya e, gol, Türkiye'de var İtalya'sı.
Hı hı.
Daha bugün Bitçi Timsah Park'ın görüntülerini paylaştı.
Ya yukarıdan çok güzel gözüküyor.
Hani yukarıdan çok güzel gözüküyor.
Dışı seni, içi beni yakar var ya o ee, zaten kullanılmıyor çok yer var.
Dışı, içi beni...
Ya sen Oktay kaç yıldır yapıyorsun? iki üç yıldır mesela geliyorsun gidiyorsun.
Evet.
Ben burası açıldığı gün açılmadan her dakika geliyorum buraya. Ben de otoparkına gitmedim Oktay bunun. Yani tam sadece otobüslerin girdiği otoparkı biliyoruz.
Evet.
Ama tribün için, basın için yapılan otoparka ben daha hiç girmedim.
Abi bu sene kaç tane stadyum gezdik ki sen yıllardır evet, evet sen yıllardır maçlara gidiyorsun, stadyumlara gidiyorsun.
Otoparkta neler oluyor kim bilir. Evet.
Otoparkları gördük biz.
Yok, burada otopark yok.
Bugün Samsun'da, Kocaeli'de hani
Burada böyle aynı burada izleyenlerimizin gördüğü gibi otopark var. Basın otoparkı diye ayırdıkları yere Allah'ın her kulu girebiliyor. Yani tamamen düzensizlik, tamamen iş bilmezlik, tamamen amatörlüğün her noktasına, Bursaspor Kulübü'nün her noktasına amatörlük gelmiş. İşte bunu şu anda Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş ve, ve Bursaspor Kulübü Başkanı e, Ömer Furkan Banaz yönetimi bir şekilde kademe kademe düzeltmek zorunda. Futbolu mu düzeltecek, onu mu düzeltecek de, denebilir değil mi? O kadar çok eksi var ki her şeyi düzeltmek zorundalar.
evet. Evet.
Bu yani yapmak dışında başka seçenek yok. Her yerden amatörlük akıyor Oktay.
Kesinlikle.
Sahaların durumu, Özcü İbrahim Yazıcı Tesisindeki sahaların durumu içler acısıydı biliyorsun.
Evet.
Bir sene önce. Şimdi onlar düzeltildi. Değil mi? Sahaların ismine, efsanelerin ismi verildi vesaire. Yani her noktada e, yine Timsah Park'ın zemini düzeltme çalışmaları gerekli. E, üstün e, bu işin Avrupa ayağında en önemli isimleriyle bir araya gelen bir Bursaspor Kulübü yöneticileri vardı. Onun haberini de yaptık. Her noktasında Oktay, her noktasında Timsah Park, Özcü Tesisleri, Vakıfköy.
Çok haklısın abi.
Ya forma, ya sezon başında forma göndermiyordu Nike ya.
Evet, ürün yoktu, forma yoktu.
Ürün göndermiyor Nike. O kadar umursanmıyor.
İki hafta. Evet, iki hafta forma gelmedi stora gerçekten.
Forma gelmiyor. Hep aynı formayı giyiyordu.
Evet. Yeşil forma, kırmızı forma, evet.
E, hep aynı formayı giyiyor çünkü başka forma yok. Başka forma yok. Yani forma atıyorduk ya eskiden tribünlere.
Bunlara.
Onu atsa adam öbür maça çıkamayacak. Forma yok ya da yedek formayla çıkacak işte.
Yani çok çok kötü durum yani.
O yüzden Bursaspor artık her konuda, güvenlik konusunda da her konuda e, Profesyonelleşmesi lazım, kurumsallaşması lazım. İnşallah bu sene Spor Toto birincide kalıp sene Süper Lig'e çıkıp tekrar o eski Süper Lig dönemleri, profesyonel insanların geldiği, kulübü o şekilde İbrahim Yazıcı gibi başkanların gelip yönettiği, ki şu anda Ömer Furkan Banaz da gerçekten çok düzgün, çok beyefendi bir insan.
Evet.
İnşallah dediğim gibi e, her konuda yine Türkiye'nin parmakla göstereceği bir kulüp oluruz Oktay. E, biz yine hırsızlıkla gündeme geldik. Daha önce su kesiliyor o öyle günü.
Elektrik ya.
Elektrik kesiliyor. Bursaspor Kulübü otobüsü haciz ediliyor. Bu şekilde gündeme gelmekten artık bıktık. Bursaspor Kulübü artık başarılarıyla e, gündeme gelmesi gerekiyor. Artık Bursaspor Kulübü yaptığı icraatlarla gündeme gelmesi lazım. Benden bu kadar Oktay. Timsah Park'a e, artık ikimiz mi duralım, ne yapalım? Burada bir ofis maçı bizim bakalım.
Evet.
Bakayım bir araba geldi. Kim bu araba acaba mesela? Belki yetkili, belki bilmiyorum ama birisinin şuradan geçerken dahi sorması lazım.
Yani evet.
Sen İstanbul'daki, Konya'daki stadyumlara böyle giremezsin. Avrupa'daki stadyumların yanına yaklaştırmıyorlar.
Evet, evet, evet doğru söylüyorsun abi.
Bak girdi.
Bak.
Şimdi kim bu yani mesela atıyorum. Kim?
Yani.
Bilmiyoruz. Sor, sor, kimse, biz kimiz? Gazeteciyiz. Girerken soracak. Ben buraya girdim. Bak mis gibi girdim. Hiç kimse şey yapmıyor. Oradaki kontrol noktasını diyorsun. Sen nokta çalım, onu da çalmışlar mı, kırılmış mı, ne olmuş?
Evet. Mazgallar yok.
Hiçbir şey yok.
Kontrol yok. Yani hiçbir şey yok.
Ya burada
Yani şu Bitçi Timsah Park e, isim sponsoru oldular.
yeni yapıldı.
Yeni yapıldı. E, şeyi yani şey olmadı abi.
Yakında o da gider.
Sezon başından beri yeni takıldı bunlar da yani.
Yeni takıldı.
Yani o kadar amatörlük var her şekilde amatörlük.
Yani işte umursanmıyor. Bakalım bundan sonraki dönemde inşallah Oktay her kademedeki düzelme gibi işte futbolcu maaşlarının yatırılması, personel maaşının
Evet.